İlanına 10 tane foto koyuyorsun. Ama mesaj gelmiyor. Sorun foto sayısı değil. Sorun güven üretmemesi. Çoğu satıcı ne yapıyor? Arabayı dıştan çekiyor. Sağdan, soldan, arkadan, bitti. Ama alıcı dışı değil, riski görmek ister. Foto ilanı gösterir, video satışı yapar. Şimdi nedenini anlatayım. Alıcı ilanda şunu arar. Bu araba gerçekten çalışıyor mu? Motor soğukken nasıl? Direksiyon, koltuk, pedal yorgun mu? Sürüşte ses var mı? Foto bunları anlatmaz. Video anlatır. O yüzden sadece foto değil, kanıt üretmen lazım. Güçlü ilan sistemi şöyle olur. 1. Soğuk çalıştırma videosu. Motor hiç ısınmadan anahtarı çeviriyorsun. Titreşim var mı? Ses var mı? Anında görünür. 2. Motor üstü yakın çekim. Yağ kaçakları, bant, kablo hepsi görünür. 3. Direksiyon, koltuk, vites topuzu. Kilometre doğru mu? Buradan okunur. 4. Kısa sürüş videosu. Kalkış, direksiyon çevirme, fren sesi. Bak ne oluyor biliyor musun? Video koyan satıcıya son kaçı olur daha az gelir. Çünkü alıcı pazarlığı arabanın durumundan değil, görmediğinden başlatır. Sen gösterdikçe pazarlık zemini daralır. Foto ile merak uyandırırsın. Video ile korkuyu kapatırsın. O yüzden kural net. Sadece güzel görünme. Güven üret. İlanın amacı araba göstermek değil, risk silmek. Şimdi foto video işini doğru yaptın diyelim. Ama çoğu satıcı burada son darbeyi kendine vuruyor. İlanın sonunda ne yazıyor? Pazarlık vardır, ciddi alıcılar arasın, ufak ikram olur. Bunlar satış cümlesi değil, indirim davetiyesi. Bir sonraki bölümde sana pazarlığı daha telefon çalmadan kapatan cümleleri, pazarlık vardır tuzağının fiyatı nasıl düşürdüğünü ve ilan kapanışını nasıl yazarsan alıcının indirimle değil, netlikle geleceğini göstereceğim. Devamı 5. bölümde.